Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü'nün analiz haritasıyla artık iki bin yirmi dörde ait satış yoğunluğu tek ekranda görebiliyoruz. Hangi mahallede satışlar uçuyor, nereler popüler? Artık dedikodu değil, resmi veri. Peki ne göreceksin? Uygulamayı aç. Analiz sekmesi, alım satım yoğunluğu, parantez içerisinde iki bin yirmi dört, il ilçe seç, yakınlaştır. Isı haritası ve kümeler sana en hareketli noktaları gösteriyor. Parsel seviyesine kadar inip trendi okumak mümkün. iki bin yirmi dörtte Türkiye genelinde iki milyon sekiz yüz yirmi iki bin yedi yüz on iki taşınmaz el değiştirdi. Bunun bir milyon iki yüz elli altı bin dokuz yüz biri konut. Ankara'nın Çankaya'sı yirmi beş bin yirmi altı satışla ülke genelinde ilk beşte yer aldı. Bu da haritadaki yoğunlukları incelerken güzel bir referans oluyor. Peki bu neden önemli? Bölge bakarken fiyat artıyor mu? Talep nereye kayıyor sorusuna hızlı cevap bulabilirsin. Satın almayı düşündüğün yer için yakın çevredeki popüler odakları ve hareketli aksları görmen karar kaliteni ciddi oranda arttırır. Bu gibi pratik veri odaklı içerikler için bizi takip edin.